Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Babamla bir iddiaya girdik. Dedik ki, babam dedi ki dün attığımız video yüz elli olmuştur dedi. Ben dedim ki yüz elliden aşağıda dedim. yüz kırk dokuz olsa bile on mekik babam çekecek.
Dur. Bu arkadaş bu arkadaş kasın, kaşındı arkadaşlar.
yüz kırk dokuz olsa bile.
Biz dün attığımız video için dediği gibi ben dedim ki yüz elliyi geçmiştir. Bu da dedi ki yok dedi, geçmemiştir. İzlenme sayısından bahsediyoruz. yüz elli dediyse Libanur on tane mekik çek. yirmi mekik.
on.
yirmi.
on.
Tamam, on beşe getirin oldu.
Aa, merhaba.
Anlaştık.
Söz ağızdan bir kere çıkar.
Tamam lan, on mekik. on tane mekik çekecek. Ben kaybedersem ben on tane mekik çekeceğim.
Tamam hadi on beş olsun.
Tamam, on beş anlaştık.
Merhaba.
yüz kırk dokuz olursa Libanur kazanıyor. yüz elli olursa ben kazanıyorum. Şimdi bilgisayarımızı açıyoruz arkadaşlar. Bakalım. Dur. Sen dur. Sen dur. Senin şimdi ben şöyle bir besmeleye bir başlatayım bu işi.
Yok görün.
Şuradan Google amcaya bir girelim.
Hadi hadi bekleme yapma. <laughs>
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi geliyor. Geliyor.
Biz bugün babamla açmadık.
Sen daha bak.
Şimdi geliyor.
<laughs> Hadi yarabbim ne olur.
Merhaba arkadaşlar.
Chrome'a girdik arkadaşlar biz.
Ah YouTube'a tıkla tıkla tıkla.
Abi diyor.
Evet. YouTube'u açıyorum arkadaşlar.
Tıkla babiş.
Libanur çok heyecanla bekliyor.
on beş tamam mı?
Evet Libanur.
Kanalım yapayım ben.
Kanalımızı açıyorum Libanur. Açtım Libanur.
yüz altmış sekiz.
Hadi oğlum.
Yes be! Yes!
Video görüntüsünü açın siz gene de oradan bakın.
Yes! La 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 la. La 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 la. yüz kırk yedi görüntüleme.
Bakayım.
on beş mekik. Biz onu yirmiye çıkartalım.
Hı.
Arkadaşlar. Şu yaptığınızı vallahi de billahi de yani ayıp ya.
<laughs>
Gerçekten üzdünüz beni ya.
Aha yüz elli oldu.
Üzdünüz ya. Ya yüz kırk yedi izleme nedir ya?
yirmi tane mekik ya. <laughs>
Ya sizin yüzünden şimdi ben burada on tane mekik çekeceğim. on beş tane mekik çekeceğim.
Hayır on tane değil ki, yirmi tane çek.
Bana yazık değil mi? Ben insan değil miyim?
Hadi yap. Babiş.
Yaktın bizi YouTube. Yaktın bizi YouTube. Yaktın bizi.
Babiş yat. yirmi tane mekik. Kendin söylemiştin.
Bu da bu da çekecek. Bu da bendendi bu arkadaşlar.
Tamam bu da çeksin.
Ben, ben üç tane.
Tamam sen üç tane çek.
Tamam.
O çekemiyor zaten.
Gel. Sen gel. Sen gel. Gel babam. Uzan babam şuraya sen. Önce önce Miraç çeksin. Peki. Sonra ben çekiyorum. Yat bakalım. Yat bakalım. Çek bakalım.
Bir.
Oğlum bu benden iyi çekiyor lan.
İki.
İki. Oy, üç.
Üç.
Ay, dört.
Dört.
Bastır bir daha. Beş yaparsan bitiyor lan. Beş. Vallahi çocuk çekti kurtuldu.
Yes! Yes!
Şimdi <laughs> şimdi şöyle bir durum var.
Yes! Yes, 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 yes.
Çok açım.
Ha, hadi yat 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 hadi yat.
Gerçekten. <laughs>
İşten yeni geldim.
Yes, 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 yes.
Ya işten yeni geldim, yorgunum.
Hadi ben yapacağım. Ben yapacağım. Ben yapacağım babamla.
Tamam sen de şuraya otur, sen de şuraya otur.
Yok.
Sen de şuraya otur.
Babanın ağırlığına yetemeyebiliriz.
Ha.
Hadi babacığım. yirmi tane.
Kafana vur, kafana vurursun, biraz çek.
Aynen biraz gel babiş.
Azıcık aşağı inin bakayım. Azıcık aşağı inin.
Gel.
Tamam in aşağı.
İn.
İn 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 in. Kalk bir. Yürü kalk. Arkadaş ya bir tane video yüz kırk yedi izlenir mi günlük? Vallahi üzdünüz beni ya.
Hadi.
Çok üzdünüz ya. Gerçek ya. Gel.
Hop.
<laughs> Bu bebeğin enerjisi de beni öldürecek. Vay arkadaş.
Bir.
Bir.
İki.
İki.
Ay bu.
Üç.
Üç. Dört.
Dört. Beş.
Beş. Allah. Altı.
Altı.
Yedi.
Yedi.
Babam bana çakacak Sekiz.
Sekiz.
Korkuyorum. Dokuz.
On.
On. On bir.
On bir.
On iki.
On iki.
On üç.
On üç.
On dört.
On dört.
On beş.
On beş.
Biz çekemeyeceğiz zannediyor. Hey yavrum hey.
Yirmi tane. Yirmi. Yirmi.
Hayır, on beş anlaşmıştınız.
on beş diye anlaştı, çamura yapıyor.
on beş.
Yirmi ya. Beş tane daha.
Hadi canım.
Arkadaşlar.
Vardı böyle sana bir şey açıklamam lazım. Ben senden önce bakmıştım.
Yok canım. Vay eşek sıpası.
<laughs>
Sen bu işin içinde misin?
Evet.
He?
Yani zorla zorla e...
Ama ya sonuç olarak ben gerçekten yüz elliyi geçtiğini düşünüyordum. Beni çok üzdünüz çocuklar.
Ben de gerçekten yüz elliden aşağı olduğunu düşünüyordum.
Arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sizin yüzünüzden bu on beş tane mekiği çektim. Ama alacağınız olsun. Sizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Yaşasın hile.